Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Granny oynayacağız arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim eski hesabımı yanlışlıkla ben sildim. E, valla yanlışlıkla oldu ama bir şeyler yaparken sildim. O da arkadaşlar bu yeni hesabı açtım arkadaşlar. Hesabımın adı e, M R Aren M R Aren iki bin on üç arkadaşlar. Bu arada e, like atmayı, ay istiyorsa arkadaş ekleyebilirsin, onu diyecektim. E, bu arada her zaman abone olup like atmayı unutmayın. E, Grim Granny bir oynayacağım. E, sever e, yani kolay kolay modunu oynayacağım arkadaşlar. Severseniz e, şey de oynarım. Zor, zor oyununu da oynarım arkadaşlar. E, birazcık da hastayım bu aralar. He bu arada oyunu anlatayım. E, arkadaşlar şimdi bu oyunda büyük anneni kaçırdık. Ben size şimdi göstereceğim. Gördüğünüz üzere az önce orada e, kurabiyelerini çaldık şeyin. Hmm, korkunç büyük annenin. Sonra arkadaşlar buradan anahtarı alıp şeye gidiyoruz. Çok fazla konuştum. Ya bak. Hayır ben, ben burada normalde eğlenmiyorum ama bilmiyorum, bu aralar bir şey olmaya başladı. Doğmam lazım benim. Doğmam lazım. Lan. Nerede doğdum? Ha dur. Şurada anahtarı aldık, şimdi At ikiye gidiyoruz. At iki gösteriyorum ben hemen şurası. Şuradan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar e, benim, benim bir tane kuzenim var arkadaşlar. Onunla video çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eee yani. Arkadaşlar bu arada e, ben bu videoları çeken çok fazla zorlanıyorum. Ya yani yani yok yer vuruyor, yok video şey e, yok, yok video fikri bul diye e, baya baya zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden emeğimi karşılığı kanalıma abone olup like atmayı atabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şuradan geçmeyin diye kırdım orayı. Orayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar gittiğimizde şuradaki şu kenardan gidiyoruz. Böyle geliyoruz. Ee, şu, sonra şuradan şuraya. Heh, tamam. Ama zaten bu şey. Buradan şuradaki buraya gidiyoruz arkadaşlar. Burada fare ayı kapanları var. Bilmiyorum fare mi ayı mı? Ha, ayı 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 pardon. Bak. Bakın bu ayı kapanı. Fare kapanı farklı oluyor değil mi? Şuradan atlarım. Şimdi arkadaşlar burada bir yerde bir tane çekme e, ay çekmece diyorum ha. Şuradaki pencereye gideceğiz. Oradan e, orası da bayağı zorlu bir aşama. Ne olduğunu göstereceğim şimdi. Şuradan kadar büyük anne geliyor. Ben size hemen buradan ne, nereye atlayacağınızı biliyorum. Hemen arkadaşlar buradan buraya atlıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bu oyunun zor modunu ben kuzenimle çekeceğim. Dediğim gibi onun için de like atmayı unutmayın. Abone olup bir de. Bu arada arkadaşlar yirmi abone olduğumuzda özel yüzümü gösterdiğim video, videom gelecek.
Normalde böyle göstermiyorum. Düştü mü? Aynen. Yani o, yani arkadaşlar o hesapta yaptığım e, çoğu şey gitti. O yüzden arkadaşlar yine mi, yine sizin istediğiniz serileri başlatacağım bu sefer. Yani öyle her seriyi geçmeyeceğim. Yani beğendiğim, gerçekten de güzel bulduğum oyunları size göstermeye çalışacağım daha çok. Arkadaşlar bu arada sizin de güzel bulduğunuz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına. Ee, arkadaşlar şuradan ha, ben ne diyecektim ya. Ee, arkadaşlar şimdi bu videoda bir tane gizli şifremiz var. Gizli şifre arkadaşlar büyük anne olsun. Gizli şifre arkadaşlar büyük anne. Ben yakalandım tabi de. Arkadaşlar gizli şifremiz büyük anne. Yorumlara büyük anne yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Köşeden bir yerlerden de çıkması gerekiyor. Heh, şuradan. Arkadaşlar bu arada oyunun seslerinden e, korkanlar varsa onlar için özür dilerim. Birazcık kıstım. Tamam. Artık açabilirim. Burada arkadaşlar büyük anne gelecek. Burada biraz bekleyeceğim ben. Çünkü birazcık da zor. Gel hadi.
Give me the cookies back.
Sesi geldi de. Kardeşim gelmiyor ki sen. Hadi bak geliyor.
My eyes. Where are my glasses?
Sonra arkadaşlar şu şekilde yapacağım. Onu oradan etrafından döndürmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz. Şurada bir tane kutu var. Oraya gideceğiz.
It's Granny.
Şöyle hemen girdik. Buraya gelemiyor arkadaşlar bu arada. Ee, arkadaşlar burada söyle, e, dediğim gibi e, eğer bu videoya hmm, kaç on like gelse, yani izleyen herkes like atarsa, bak izlenmeyle şeye bakacağım arkadaşlar. İzleyen herkes like atarsa arkadaşlar bu videonun zor kısmı gelecek de ben niye düşünüyorum burada? Normalde geçerim ben, parkur prosuyum. Arkadaşlar burada yeni karakterim e, kaç olmuş? Yani ne kadar olmuş? Güzel olmuş mu? Pardon. Ne ne kadar? Güzel olmuş mu sizce? Onu da, yor onu da yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar de, e, dediğim gibi hmm, neydi? Şifre yazanlara kalp atacağım. Bir de arkadaşlar farklı yorum e, oyun isteyenlere de kalp atacağım da ben bunu niye geçemiyorum? Bir dakika. Böyle birazcık yakınlaştıralım. Lan! Ben bunu geçebiliyordum, ne oldu lan? Işıktan mı oluyor şuradaki? Göremiyorum da.
Görüyorum da şuradaki şu iplerden göremiyordum az önce. İpler şunlar ya. Şunun ipleri var ya bak şunlar. Onlar az önce kameraya yansıdı. Abi şaka mı lan? Bakın abi bak oraya geliyorum. Oraya kadar her şey kolay. Ama oradan sonrası zor. Burası da birazcık zor da. Hadi şunları az ikinci yapmasa mıydın ya? Heh, tamam geçtim. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Tamam. Hatırlamıyorum şu anda. Ha tamam arkadaşlar. Burası arkadaşlar birazcık zorlu bir bölüm. Ee, ben burayı eskiden yapmaya çok uğraşıyordum ama arkadaşlar artık bunlarda hmm, pro oldum yani. Şöyle atlayalım. Abi göremiyorum ki ben bunun yüzünden. Neyse. Göremedim az önce. Önümü görebilsem atlayacağım da. Çekilin bak. Heh ya. Tamam. Şöyle arkadaşlar buradan da gidiyoruz. Oyunun sesi şu anda çok rahatsız edici abi. Bir dakika ben biraz kısayım. Tamam abi daha az geliyor. Benim sesim birazcık daha şey gelme. Ee, gelsin. Tamamdır geldim. Benim karakterim de birazcık hızlansa aslında çok iyi olacak. Bu arada arkadaşlar e, unuttum burayı. Arkadaşlar bu arada e, bir dakika. Ha, yarın e, yarın arkadaşlar yarın video atacağım. E, ama yarınki video kuzenimle olacak dediğim gibi. E, yani like atmanızı öneririm. İstediğiniz oyunlar varsa da şey yapabilirsiniz. E, hemen gezelim. Tamam geldik. Heh arkadaşlar tamam. Arkadaşlar burada ben bunu bitirdim he. Ee, Cookie Zoka. O ne? Herhalde Basuka yerine Cookie Zoka diyorlardı. Ben burada da normalde tekte bitiriyorum ama ara sıra artık ben artık buralarda paslanmışım ya, onu fark ettim. Eskiden her şeyi tekte geçebiliyordum. Lan. Abi arkadan gelmek yoktu be.
Şuradan geliyorlar. Bir dakika. Buradan abi. Şöyle hemen. Umarım arkamdan gelmezler. Arkamdan geliyorlar. Şu anda bayağı korktum. Oo. Çok fazla var. Hala geliyorlar herhalde. Yok yok tamam, hala gelmiyorlar. Tamam, hepsi öldü. Şimdi gidebiliriz hemen oraya. Bitti. Bu arada animasyonum nasıl? Merdivenden çıkarken. Tamam, bitti. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bana böyle yiyip yiyip şişmanlayabiliyorsunuz. Neyse. Uhu. Bir şey deneyeceğim, dur. Bunu buraya bırakıp kaçarsam ölürüm. Neyse arkadaşlar. Ee, o zaman çıkış yapacak bir yer bulmam lazım. Hmm. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar o dal şey miydi? Şunun çatısına çıkmak istiyorum. Videoyu bitirmek için. Buralar da gerçek değil. Duvarlar gerçek. Korktum ona. Bu. Ben buna. Heh tamam. Geçtim. Ee, tamam. Ee, arkadaşlar bu video e, mesela bu videoda e, korkunç büyük annenin evinden kaçtık kolay modda arkadaşlar. E, bir dahakinde e, şey, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olursanız bir dahakine zor modda yaparım. E, neyse hadi hmm, çıkışı yapsam mı? Tamam. Hadi lan bizim mobizen ne neyse. Hadi bay bay.